Biraz klasik olacak ama tabii Türkiye birincisi oldun. Sayısal alanda yanılmıyorsam.
Evet, sayısal alanda Türkiye birincisi oldum.
Nasıl geldi başarı? Ne yaptın?
Ya öncelikle bunun arkasında gerçekten çok çalıştım, çok emek harcadım. E, açıklanma süresinde gerçekten e, sabah uyandım böyle, heyecanla bekliyordum kaç gündür. Baktım, açıklandı, hemen baktık ailemle beraber. Çok mutlu olduk, çok sevindik. Gerçekten benim için zorlu bir dönemdi. Çok çalıştım, çok uğraştım.
Hı hı.
Başarıyı da elde ettim.
Aslında çalışmanın karşılığını aldın.
Evet, çalışmamın karşılığını aldım. Gerçekten öyle diyebiliriz. Hani böyle son sene uğraşmadım. Gerçekten on iki senedir sıkı bir şekilde çalıştım.
Peki bekliyor muydun sınavdan sonra? Yani böyle bir sonucu?
İyi, iyi gelmesini bekliyordum. Yine iyi derece yaparım ama direkt birincilik olarak biraz şüphelerim vardı ama yani şüphelerim de şey olmuş oldum ya, birincilik geldi, güzel oldu.
Hı. Peki bundan sonra artık tercih dönemin olacak.
Evet.
Aklında neler var? Hangi bölüm, hangi üniversite var?
Ee, bilgisayar mühendisi düşünüyorum daha çok. Bilgisayar mühendisi ve tıp arasında gidip geliyorum. Bilgisayar mühendisi biraz daha baskın oluyor. Üniversite olarak daha çok karar veremedim. Yine gezdim üniversiteye. Bu konuda fikir edineceğim. O yüzden çok fikrim yok üniversite hakkında da.
Peki e, şimdi çok sayılı sayıda, e, az sayıda birinci var.
Evet.
Sen onlardan birisin. Böyle Türkiye'de böyle sayılı kişilerden biri olmak neler hissettiriyor sana?
Bu çok garip hissettiriyor öncelikle. Mesela yani normalde hiçbir şeyin yokken bir an böyle televizyonda altta yazan yazılara bile kendini görüyorsun. Ya bizim için çok garip bir deneyim olmuş. Daha önce böyle bir şey yaşamadığım için. Çok mutlu olduk, çok sevindik. Bizim için güzel bir deneyim oldu. Gerçekten sevindirdi bizi yani.
Peki bundan sonra sınava hazırlanacak arkadaşlarına neler tavsiye edersin?
Ee, öncelikle e, olabildiğince düzenli çalışmaya çalışsınlar. Hani böyle bir gün yatayım, bir gün çalışayım mantıktan daha çok kendilerine küçük molalar vererek düzenli çalışsınlar. Ee, bir de çok soru çözmek yerine daha kaliteli ve güzel sorular çözmek. Mesela bir kişi çok soru çözer ama sorular çok güzel değildir. Onun yerine daha Ö S Y M tarzı kaliteli sorular çözerek daha iyi başarı elde edeceklerini düşünüyorum.
Hı. Aslında sen bu on iki yıl boyunca kendinden çok feragat verdin aslında. Birçok belki sosyal aktivite yapamadın.
Evet, evet.
Ama bunun karşılığını aldın.
Evet. Artık sonraki dönemlerde yapacağım sosyal aktivitelerimi bunca yıl çalışmaktan sonra.
Aklına geçen ne var? İlk yapacağın şey?
İlk aklıma gelen, zaten yaz başından beri böyle biraz takılıyorum, böyle eğleniyorum, kendime vakit ayırıyorum, dinleniyorum daha çok. O yüzden yani bu on iki sınıftan sonra bana güzel bir tatil oldu, dinlendim gayet güzelce.
Nereye gitmek istiyorsun?
Üniversite olarak mı?
Hayır.
Şey olarak.
Şehir olarak yani gidip geleceğin.
Ha, şehir olarak Ankara İstanbul arasında. Ankara biraz daha baskın olabilir belki ama ikisi arasında düşünüyorum.
Asıl tatili şimdi yapacaksın herhalde.
Asıl tatili şimdi yaptım.
Tamam. Teşekkür ederiz kardeşim.